17.si Ebu Hafs ÖMER İBNİ SELM EL-HADDED. 17.si Ömer İbn Selm el-Haddad'in hayatı arkadaşlar. Min qaryeti yuqalu leha Kura Debaz. Kura Debaz denen bir köydeymiş ki ala babi medineti Nisabur ala tarik Bukhara. Bukhara yolunun üzerindeymiş. Mübarek memleketi. Ahadul eimmeti ve saadet. Büyüklerden biriymiş. Ebu Hafs Ömer İbn Selm el-Haddad. Mâte rahimallahu senete neyyif ve siyeteyn ve sittine miyeteyn, 260'larda, 260'ların başında mübarek ne yapmış? Vefat etmiş. 70'lerde de denen olmuş. Kale Ebu Hafs, Ebu Hafs demiş ki mübarek ÖMER İBNİ SELM el-Haddad, el maasi beridül küfr. Allahu Teala cümlemizi muhafaza eylesin. İsyan etmekten, günaha dalmaktan. Bir kişinin günahlarda ısrar etmesi, tevbeden kesilmesi, Allah muhafaza eylesin, küfrünün habercisi demektir diyor. Yani insan günah işleyebilir, hata edebilir. Hemen peşinden ne yapması gerekir? Estağfirullah, estağfirullah deyip o günahına tövbe etmesi gerekir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyordu? Yani günde 70 seferde tövbe etseniz, günah işleseniz, 70 seferde tövbe etseniz, 71'inde yine ne yapması gerekir? İnsanın günahından sonra hemen tövbe etmesi gerekir. Ümit kesme yok ya. Mübarek de ne diyor? Bir kişinin günah işlemesi. Günah işleyebilir. Kuluk yani. Nefis itibariyle her hepimiz kuluk, günah işleriz. Fakat günahın peşinden tövbeye devam etmezse, günahta ısrar ederse Allah muhafaza eylesin, o küfrünün habercisidir diyor. Çünkü yarın öbür gün artık o günahları günah görmemeye başlar ya. Günah görmemeye başladığı zaman Allah muhafaza eylesin küfre girer ya. وَكَمَا اَنَّ الْحُمَى بَرِيدُ الْمَوْتِ. Nasıl ki sıtma hastalığı ölümün habercisi ise günahta ısrarcı olmak, günahtan sonra tövbe etmemek de Allah muhafaza eylesin küfrün habercisidir demiş. Ve gâle Ebu Hafs demiş ki yine arkadaşlar, İzâ ra'eytel murid, müridi sen görürsen, müritler hepimize diyormuş, hepimiz müridik ki Allahu Teala istiyor. Yuhibbus semâ'a, çalgılı şeyleri dinlemeyi, çalgılı şeyler dinlemesi hoşuna gidiyorsa, onlara meyilliyse, eğer müridi böyle olduğunu görüyorsanız, fe'lem enne fîhâ bakiyetun minel batâle, yani onda biraz batıldan yana daha ne var? Sevgi ve heves var ya. Daha tam dönememiş, tam mürid olamamış yani.
Tam mürid olmanın alameti ne? Sünnette olan ne varsa onlara ittiba etmez. Ve kâle yine demiş ki mübarek, husnü edebi zahir unvanu husnü edebil batın. Bir kişinin edebinin güzelliği, yani büyüklerine karşı, küçüklerine karşı kimsenin görmediği yerde bileme, sadece ve sadece Allah'tan korkarak edepli davranıyorsa, onun içinin güzelliğinin alametidir yani. İçinin adabının güzelliğinin alametidir. Adama bakıyorsun, hocasının yanında edepli veya babasının yanında edepli veya büyüklerinin yanında edepli. Hocası giderse, büyüğü giderse o çığırından çıkıyor adam. Demek ki onun bura temiz değil, yani bura edepli değil. Bura edepli olabilmesi için ne oluyor? Yani kişinin dışına, azalarına sirayet etmesi gerekiyor. El futuvetu edâul insaf. Adaletli ve insaflı muamele etmek yani futuvvettir yani. Kişiliktendir. Bir kişinin gerçek manada kişiliğinden adaletli ve insaflı muamele etmek. Ve terkü mutalebetil intisaf. Eğer karşıdan da beklememek gerek aynısını yani. Sen gücün yettiği kadar kardeş adaletli ve insaflı ol, karşıdan bekleme. Çünkü senden istenen şey o. Karşı yapar veya yapmaz. Yine demiş ki mübarek, men lem yezin ef'alehu ve ahvalehu fi kulli vaktin bil kitabi ve sünneh. Her kim bütün sözlerini, bütün yapmış olduğu fiilleri, bütün ahvalini kitap ve sünnetle tartmazsa, ölçmezse, ve lem yettehim havatirahu, kalbine gelen düşünceleri de aynı şekilde kitap ve sünnetle ölçmezse, فَلَا نَعُدُّهُ ف۪ي دِيوَانِ الرِّجَالِ, biz onu divan velilerden hiçbir zaman görmezdik diyor. Velilerden saymazdık ya. Bütün ahvallerinde, bütün sözlerinde, bütün durumlarında kitap ve sünnetle tartacak yapmış olduğu işler ya. Yapmış olduğu işler kitap ve sünnete mutabıksa o diyor nedir? Allah'ın veli kullarından biri. Yine demiş ki mübarek, tasavvuf tümüyle adepten ibarettir. Tasavvuf tümüyle adepten ibarettir yani. Adab olmazsa hiçbir zaman varidat da olmaz yani arkadaşlar.
Her vaktin ve her makamın bir adabı vardır. Vakitlerin adabına bağlı kalan erlerin vardığı noktaya varır. Yani. Her vaktin ibadet adabı, sünnet adabı, müstahap adabı vardır. O vakitlere riayet eden büyüklerin vardığı makama ulaşır. Adabı zayi eden yaklaştığını zannettiği bir sırada oradan düşmüş olur ya. Yaklaştığını zannettiği bir sırada adabı muhafaza etmedi mi oradan düşmüş olur. Allah muhafaza eylesin ya. Bu da 17.siydi arkadaşlar mübareklerin hayatlarından.